Dinozorlar milyonlarca yıl önce dünyamızda yaşamışlardı. Dinozorların büyük, küçük, yürüyen, uçan ve su altında yaşayan birçok türü vardı. Ama bütün dinozorlar tıpkı küçük civcivler gibi yumurtadan çıkarak dünyaya geliyorlardı.
Vay, dinozor çıktı içinde.
Dinozor yumurtaları da dinozorlar gibi çok çeşitliydi. Büyük, küçük, yuvarlak, oval ve rengarenk. Hatta bazı yumurtaların boyu bir metreyi buluyordu.
Hı. Sesini açar mısın bebeğim? Şu tarafa doğru tut, göremiyorum.
Diplodocus en büyük dinozorlardan biridir.
Heh.
Neredeyse on katlı bir bina büyüklüğündeydi ve boyu otuz metreye, ağırlığıysa yirmi tona ulaşmaktaydı.
Ben söyleyeceğim.
Kocaman uzun bir kuyruğu vardı.
Yaprak yedirsene ona.
Kuyruğunu sadece korunmak için değil, sürüdeki diğer
Ben yediyorum işte.
Vay.
dinozorlarla iletişim aracı olarak da kullanırdı.
Babamda böcek mi var?
Yok.
Diplodocus hem karada hem de suda yaşayabiliyordu.
Oo, bak.
Plesiosaurlar genelde suda yaşarlardı ama hava ile solunum yaptıkları için karaya da çıkarlardı.
He? Bırak.
Plesiosaurların elleri palete benzediğinden karada güçlükle yürüyebiliyorlardı. Plesiosaurların vücutları kocaman bir varile benzerdi. Bazılarının uzun boyunları ve küçük kafaları, bazılarının ise aksine kocaman kafaları ve kısa boyunları vardı. Bazı bilim adamları yeryüzünde yaşayan en son plesiosaurun İskoçya'daki efsanevi Loch Ness Gölü canavarı olduğunu iddia etmektedir.
Vay. Ne güzel boyamışız bunu böyle. Bu bak.
Bak iki oyun.
Sen birinci oyuncu musun, ikinci oyuncu mu?
Hmm. Hmm. Birinci oyuncu.
Ha, bowling yapıyor. Bowling mi o?
Hı hı.
İkinci oyuncuyu seç. Vay. Ama dinozoru göremiyoruz. Bak şurada dinozor. Kuyruğuyla vuruyor, farkında mısın?
Farkındayım.
Stegosaurus sırtında çeşitli boylarda çift sıra baklava şeklindeki kalkanlarıyla tanınmaktadır.
Vurdum.
Stegosaurus'un kuyruğunun ucunda onu tehlikeli Yırtıcılardan sert ve sivri dikenleri bulunmaktaydı. Sırtındaki kalkanlarsa vücut ısısını ayarlamasına yardımcı oluyordu. Stegosaurusler barışçıl hayvanlardı. Genel olarak yerdeki otlarla beslenirlerdi. Bazen de arka ayakları üzerinde durarak küçük gagası yardımıyla ağaç yapraklarını yerlerdi.
Hmm.
Pterodaktiller gündüzleri avlanır, geceleri ise tıpkı yarasalar gibi ağaç dallarına pençeleriyle asılarak uyurlardı.
Vay, dönüyor.
Bak.
Evet.
Pterodaktil yerden havalanamazdı.
Baksana gagasına bak.
Bu nedenle uçmak için yüksekçe bir yerden kendini bırakır ve düşüş anında kanatlarını açarak uçmaya başlardı.
Kanatlarına bak.
Pterodaktillerin boyları çok farklıydı. Bazıları serçe kadar küçükken bazılarının kanat genişliği ise on metreyi buluyordu.
Bekle ben oturacağım ya.
Vay, bakar mısın?
Aa, bu da
Bas oyunu. Bilgili panda, pandaya da bas bakalım.
ne ne ne?
Ne anlatacak?
Triceratops'un kemikten kocaman bir yelesi, üç boynuzu ve kalın bacakları vardı.
Şu tarafa getirsen göreyim.
Triceratopslar çok büyüklerdi. Boynuzları ve kocaman yeleleri yüzünden korkutucu bir görünüme sahiplerdi. Ama aslında çok yumuşak huylu hayvanlardı. Sadece bitkilerle ve otlarla besleniyorlardı.
Yanlış yaptım ben.
Boynuzlarını yalnızca yırtıcı hayvanları korkutmak için kullanırlardı.
Hı.
Triceratops'un tam bir iskeleti halen yoktur.
Farkında mısın? Ne renge boyadıysak o renkte çıkmışlar. Çok güzel.
Koşuyor bak.
Evet, koşuyor.
Ay yanlış yaptım.
Ve bir, bir bakar mısın? İçinde bir sürü de etkinlikler var bak.
Hı hı.
Tabii yaptığımız da var, yapmadıklarımız da var.
Merhaba küçük maceracı. Benim adım Mafi. Dinozorların büyülü dünyası.